Herkese merhabalar arkadaşlar. Benim adım Fatma Zehra Çağatay. 8,5 yaşındayım. Ben 15 dakikada iki tekerlek öğrendim. Siz de öğrenmek istiyorsanız bu videoyu lütfen izleyin. Arkadaşlar, bisiklet yollarında veya boş bir parklarda sürebilirsiniz. Ama kesinlikle arabalı alanlarda sürmeyin. Bisiklet kullanırken kask takmamız çok önemli. Kask takmazsak her an yere düşüp kafamızı yarabiliriz. Bu yüzden de kask takmak çok önemli. Ve kaskımızın kafamıza tam olması gerekiyor. Arkadaşlar, kendi kafanızın ölçüsüne göre kask alabilirsiniz. Yoksa ayarlı kask alıp kendi kafanızın ölçüsüne yapabilirsiniz. Şimdi bisiklet sürmeye hazırım. Arkadaşlar, bisiklete binerken bisikletinizin frenini çok iyi tutması gerekiyor. Ve selenizi düşürmeniz gerek. Bisikleti öğrendikten sonra istediğiniz boyuta çıkartabilirsiniz. Ve bisikletime biniyorum. Arkadaşlar, önce seleye oturup ayaklarımızla denge çalışması yapıyoruz. Böyle böyle yaparak denge kurmayı öğrenebilirsiniz. Arkadaşlar, bisiklet kullanırken birinden destek almanıza gerek yok. Kendi başınıza daha rahat bisiklet kullanabilirsiniz. Bisiklette en zor şey kalkıştır. Bu yüzden size kolay yolunu öğreteceğim. Önce bisikletinizin bu ayağı yukarıda, bu ayağı aşağıda olması gerekiyor. Sonra buraya ayağınızı basacaksınız. Ve böyle kalkarken ardından bunu koyacaksınız. Ve basacaksınız, gideceksiniz. Bu taktiği kullanırsanız çok kolay gidebilirsiniz. Önce bir ayağınız yerde kalacak. Bu ayağınızı böyle yapıp bu ayağınızı yukarı basıyorsunuz. Ve giderken ardından bunu koyuyorsunuz. Ve kafanızı çalışıyorsunuz.
Deniz, bisikletini kullanırken frenleri nasıl kullanıyorsun?
İkisine de basarak.
İkisini aynı anda mı kullanıyorsun?
Evet.
Peki neden sadece önü kullanmıyorsun?
Çünkü kayıp düşebilirim.
Sadece arkayı neden kullanmıyorsun?
Lastikler çabuk eskir.
O yüzden eşit bir şekilde mi kullanıyorsun?
Evet. Videolardan daha fazla istiyorsanız Çağatay Yolda kanalına abone olmayı unutmayın. Ayrıca Instagram'dan da takip edebilirsiniz.